Evet arkadaşlar, şimdi çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün annemin makyaj malzemelerini gizlice odasından aldım ve hepsini buraya karıştıracağım. Bakalım ne olacak, çok merak ediyorum. Umarım kızmaz. <laughs> Hadi başlayalım. İlk önce şurada bir tane, bunun adı yüz maskesi. Yüz maskesini şimdi sıkacağım. Şöyle tabağı. <laughs> Anne bu, ay, özür dilerim. Bakın sonuna kadar kesinlikle yok arkadaşlar. Onu şey demeyin yani. <laughs> Anne beni öldürecek. Burada bunun adı bilmiyorum. Yüz maskesi, yüz maskesi değil böyle. Bilmiyorum adını. Pırtlıyor. <laughs> Oh. Çok özür dilerim anne. Çok. Ama bu videoyu izleyince bana herhalde çok fena. Ha, bu arada göstereceğim şimdi. Aa, ben bunu <laughs> şurada kağıt almıştım ben. Ona koyayım. Özür dilerim. <laughs> Ay ne özür diliyorum ya. Hiç umurumda değil. Oh! Oh! Yandan yandan. Bu arada ablam yanımda arkadaşlar benim. Ablam şu anda öyle bir şaşır, şaşırmıyor ki. Ama fikir sen çıkardın yani. Kusura bakma. Fikri ikimiz buluyoruz. Bu arada son şeyini göstereyim arkadaşlar. Düşüyordu. Hı? Dövecek diyor. Tabii ki de dövecek yani. Başka. Yani. Olmadı. <laughs> Abla gülme. Yere düştü Allah. Ya <laughs> anne beni öldürecek. Hem kırdım, kırdığım için öldürecek. Hem de mahvettiğim için öldürecek. Bu ne? Yüz maskesi. Şuradan açıyorum. Ah. Elim çok acıdı. Sıçtık. Aynen abla sıçtık.
Ah.
İyi, iyi.
<laughs> Abla ya. Annem makyaj malzemeleri gitti değil mi? Şu anda gitti yani.
Hmm, evet.
Annem canımızı <laughs> okuyacak. Ablam öyle bir korkuyor ki nasıl bir ses artık. Annemi kontrol ettin değil mi? Uyuyor.
Evet.
Sessiz konuşalım da. Buradan ay ben mi battım? Buradan şöyle sıkıyorum. Ay! Bağırma bağırma abla. Annem uyanacak. Ay arkadaşlar bu yani biraz zor sıkılıyor. Ablamdan yardım istesem mi? Kendi başıma yapacağım be. Koktu değil mi? Abla. Bu işin içinde ablam da var anne yani.
Mm-mm.
<laughs> O fikri çünkü.
Mm-mm.
<laughs> Ay. <laughs> Ha, yok uyanmamış, korktum. <clears throat> Ay ciğerim soldu ya. <clears throat> Üf be. Bu arada göstereyim. Şöyle. Aha! Aa, altı çok güzel. Karıştırıyorum arkadaşlar. Şu anda karıştırıyorum. Bok gibi bir şey. Bok rengi. <laughs> Bok rengi çıktı. Bok rengi, kusmuk rengi. Tamam durun, sakin olun, mersi olun, bende kalın. Kendinizde kalın. Bu arada onu ben biraz daha sıkmayı düşünüyorum. Dur şunu da çöpe atalım. Kağıdıma yani. Biraz daha sıkabiliyorsam sıkacağım. Biraz daha sıkalım hemen. Allah. Zor sıkılıyor arkadaşlar ya. <laughs> Kokuyor değil mi abla?
Oje kokuyor.
Ne kokuyor?
Oje.
Oje. <laughs> Sen bunu sür sürer miydin? Oje.
Mm-mm.
O yoksa atmazdım. Aman.
Annem sıktı.
Annem sıçtı altımıza dedi. Merak etme. Gerçekten sürmez miydin abla şu güzel ojemi ya? Ay ojeyi ya. Bir ojemi. <laughs>
Artık yok.
Artık yok yani, süremezdin istesen de. Burada bok rengi çıktı. Karıştırdım. Ben bunu sıktım mı? Sık.
Hı hı.
Ben bunu sıktım mı abla? Biraz sıkayım. Bak sıkamamışım. <laughs> Malzemesi gitmesin diye dedim değil mi? Hı. Bu ne? Vallahi ne bir cismi var, ne bir şeyi var. Ay dur açık. Ay. İşte. Mavi bir oje. Blue oje. Bu arada gözlüğüm güzel mi? Bence güzel. Üstüm başım battı. Annem bu yüzden de beni öldürecek. Anne beni her türlü öldürecek. Halı da battı. Abla bir geliyor mu kontrol etsene. Geliyor mu? Tamam. Şöyle şöyle şöyle. Bu arada çok, e, çok güzel bir şey çıkacak diye düşündüm ben. Ama bunun altı simli. Simli. sekiz, sekizinci dakikada simli olduğunu gösterdim. Şuradan yerden alayım bir saniye. Yerden aldım. Bir tane daha bir şey. Aa! Annem en çok kızacağı. Abi bunlar neydi biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle bu fırçaya sürülüyor oluyor. Hadi anne kusura bakma da. Dur şunu da şey yapabilirim. Aa! <laughs> Abla baksana. <laughs> Annem kızar mı? <laughs> Bilmiyorum. Sen bence sesini çıkarma çünkü gelecek her an annem bence. Annem uyuyor herhalde. O herhalde değil, uyuyordu değil mi? En son. Konuş konuş arkadaşlar duymuyor seni.
Ekmeğini göster.
Çünkü bunu gördüm. Onlar da yap.
<laughs> Bakın şöyle yapılıyor arkadaşlar. Ablam iyi fikir verdi bana. Siz yapmayın.
Hı.
<laughs> Annem, ay annem diyorum. Ben ne kadar salakım ya. Salak. Annemin makyaj malzemelerini şu anda gömşürüyoruz arkadaşlar. Bu arada ablam dedi ki çok vahşi maşallah. Ee, arkadaşlarına göster, arkadaşların da yapsın. <laughs> Anne gör işte gör. Ay pardon anne. Bu arada arkadaşlar bunun herkes kurgu olduğunu söyleyecek. Ama annem yanımda değil, kurguda değil. Annem canımı okuyacak ama her türlü şeye sizin için katlandım. Yaşasın arkamızdan. Şu anda şöyle.
Annem, annem sıçtı.
Bak ab abla.
O
Gördün mü abla? Sen yapmak ister misin?
çok
Bu arada e, size son halini bir gösterebilir miyim? Abla sana da bir göstereyim. Dur karıştırmadan önce de bir göstereyim. Şöyle ilk önce sonra da karıştırayım. Daha var arkadaşlar bu arada. <coughs> Ya slime gibi. Bu arada tıraş köpüğümüz de var. Bak ne renk oldu.
bu.
<laughs> Bu. Şunu e, şey yapayım, çıkartayım. Şunları e, yapayım. Şu taraf ay güzel. Oy be, görmek gibisi yokmuş. Varmış. Heh, ablam gitti bir kontrol etsin. <clears throat> Bakalım uyuyor mu hala? İnşallah uyuyordur ya. Uyuyordur be. Uyuyorsa ilk burayı kontrol eder. Arkadaşlar bakın. Ya çok güzel. Bu arada yorum niye yapamıyoruz derseniz ben yorumları kapatmıyorum. Çocuklara böyle yorumlar kapalı oluyor. O yüzden arkadaşlar. Ay beyaz renk. Annem en çok bunu kullanıyordu.
Bir de bunu daha yeni aldı annem. Bir iki, üç, dört falan gün oldu, bir hafta. Hatırlamıyorum ama yakın bir zamanda. <clears throat> Boğazım ağrıdı konuşmaktan. Ay çok güzel. Aa bu fırça. Bunu da kullanamasın. Hmm, anne. Ablam geliyor. Ablam geliyor. Anne, ay abla ne oldu bir şey? Yani uyuyor mu? Uyuyor. <laughs> Ben böyle isimleri karıştırıyorum. Sizde de oluyor mu? Ablama anne, anne, anneanneme abla, teyzeme anne. Böyle bir huyum var benim. Nereye? Su iç. Okey, su içmeye gidiyorum. Su içmeye. <clears throat> Niye böyle gıcık oldu ya? Bu. Allah Allah. Bu ne kadar zor. Ay annem benim canımı okudu. Canıma okudu. Canıma canıma. Kanıma değil canıma. Ay. Ah. Kuş kanı. Kuş kanı. Yerler şu anda gösterebilsem var ya. Daha var mı? Pembe. Goodbye. Annem bunu öyle bir yere saklamış ki benim uzanamayacağım bir yere kimsenin. Ama Allah'tan ablam merdivene çıkıp aldı. Ben merdivene çıkıp alamazdım yani. Evet anne. <laughs> Güzel yerlere saklayacaktı. Çünkü evde birer çocuk var. Bu fondöten, fondöten, fondöten. Bu bir fondöten. Bu bir fondöten. Şöyle hemen sıkalım, sıkalım. Ay. Sıkalım, sıkalım, sıktık, sıktık. Sıktık, yeter bu kadar. Ay, ay daha var, daha var. Hemen arkadaşlar hızlı olalım. Alın, ay, ay. Ay annem uyandı, uyanacak. Yaşasın arkamızda. Elim kayıyor. Ah ve şete yaz güla dünya.
Helal mi? Ah be şete ya. Helal dünya helal. Öp. Arkadaşlar masak yani Allah masak şey değil. Ne derler? Adı ne? Adını unuttum, boş verin. Ee, bunu böyle buraya koymak değil, böyle çıkarsak da olur. Ah ve şete ya. Ay telif yiyeceğim. Hızlı açıl bakayım küçük olan. Aa bu dökülmüyor. Aa bu bitmiş. Hemen hemen.
Ne o?
Bunu nasıl yapacağım? Bu e, abla göz farı annemin mavi. Dur şunu tutabilir misin? Ay yok, şuraya koyayım. Bakın arkadaşlar. Kırıyor. Korona engel tanımıyor. Elim pislik içinde.
Daha kullanmaz. Kullanamaz zaten.
Kullanamaz tabi. Hızlı hızlı. Hadi hızlı yapalım arkadaşlar. Çünkü annem uyanacak. Bu niye yok? İçinde yok. Yok. Oh be geldi. Çok az geldi. Şunu ver abla. Şunu koyuyorum. Kömür rengi. Ay bu bu kaseli ka, kaseyi de annem çok severdi. Beyaz. Annemin en sevdiği renk. Daha yeni aldı, almıştı bu arada o farları falan. Bunun dibi yok. Bunda yok. Ay attım atabildiğim kadarını. Bu şöyle kalemi hızlı arkadaşlar. Bunu ne yapalım? Şöyle kalemi hemen. Ee, son olarak şu kaldı arkadaşlar.
Mert, neredesin oğlum?
Evet.
Hii, bu ne? Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Anne ya. Anneme yakalandık arkadaşlar.
Ne gülüyorsun bir de utanmadan gülüyorsun.
Ya anne ya.
Hii. Hii. Oh!
Anne son tıraş köpüğü kalmıştı.
Hii. Oh!
Kışkırtma çekiyoruz, o yüzden gülüyorum bu arada.
Ablan nerede?
İçeride.
Sen nasıl izin verirsin bunun böyle yapmasına?
Arkadaşlar gülmemiz ve kışkırtma yapıyorum. Öyle bir tepkiler veriyor ki. Şu an ablamı dövüyor. Arkadaşlar
Tüm makyaj malzemelerimin hepsini mahvetmiş. Hiç kalmamış, hepsini mahvetmiş. Hmm.
yandık. Geliyor. Geliyor. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalıma abone olun.